Oldu mu sence?
Çok güzel oldu. En kalpsiz insan bile bunu izlese vicdana gelir.
Umarım öyle olur.
Bak gör bak. Galip de izleyince gelecek. Ne oldu?
Galip'in gelmesi iyi bir şey mi yoksa bir felakete mi sebep olacak onu bilmiyorum. Yaparım. Kızım için her şeyi yaparım. Ne istiyorsun? Kızım nerede? Aylin nerede? Cevap versene.
O sensin değil mi? O kadın. Zeynep. Kadir'in uğruna şarkılar söylediği, meşaleler yaktığı, unutamadığı kadın. O sensin.
Müdürüm on milyon euromuz var mı?
Var. Olmaz olur mu? Var tabii.
Güzel. O zaman sen bana on milyon euroyu veriyorsun. Ben de sana hem Veli'yi hem de kızı alıyorum.
Oğlum Kadir bak. Ben sana her seferinde müdürün olduğumu hatırlatıyorum. Benim şaka maka kaldıracak halim yok.
Ya müdürüm estağfurullah, ben hiç olmadığım kadar ciddiyim ya. Benim işaretli on milyon euroya ihtiyacım var.
Neyin peşindesin sen?
Galip'in Veli'den çalmış olduğu on milyon euronun nerede olduğunu biliyorum. Şimdi ben işaretli paraları alayım, orijinallerini geri getireyim. Nasıl fikir?
Günaydın Cemre'cim.
Günaydın.
Günaydın.
Şimdi sosyal medyada çok konuşulan o videoyu getiriyoruz ekranlarınıza.
Bir başkasını suçlamak ne kadar kolay değil mi?
Ne oluyor orada, ne izliyorsun?
Merak ediyorsan gelip izleyebilirsin baba.
İnsan işte. Kendine bakmaktansa bir başkasına bakıp suçlamayı her zaman sevmiştir. Başkasının acısına bakmak da güzel değil mi? Mesela akşam olmuş. İşten gelmişsin, yorgunsun.
Artık herkes Zeynep'in başına gelenleri bilecek. Kimse başını çeviremeyecek, kimse kayıtsız kalamayacak.
Elindeki kumandayla akşam haberlerini izliyorsun.
Ve hiç kimse kendi suçunun bedelini ona ödetemeyecek.
E başkasının acılarına bakıyorsun. Sıkıldın mı? Kapat. Kurtuldun işte. Siz kurtuluyorsunuz ama izlediğiniz insanlar kurtulmuyor yaşadıklarından. Şimdi bu videoyu da kapatabilirsiniz. Ama benim yaşadıklarım siz bakmasanız da devam edecek.
Adalı hemen beni ara.
Zaten kadınım. Sizin koca erkek dünyanızda bir zavallıyım. Ya böyle düşünüyorsunuz değil mi?
Aferin sana Zeynep. Herkesi ayağa kaldırdın, aferin sana.
Hayır. Hayır, ben bir zavallı değilim. Hiçbir zaman öyle olmadım. Ne yaparsanız yapın ben öyle olmayacağım. Hayal kuracağım. Mücadele edeceğim. Kızım, yavrumu bulacağım.
Ağlayacağım, güleceğim, üzüleceğim, mücadele edeceğim, hayal kuracağım. Kızımı, yavrumu bulacağım. Onu yaşadığı cehennemden çıkarıp bütün yaralarını iyileştireceğim. Çünkü ben anneyim. Benim anneliğim, benim kadınlığım sizin erkekliğinizden, sizin silahlarınızdan, sizin şiddetinizden daha güçlü.
Çok güzel. Bu kadın çok güzel oyun kuruyor.
Düşsem de ayağa kalkacağım. Söz veriyorum ben bunu yapacağım. Her kadın böyle yapar çünkü. Her anne böyle yapar. Peki bir baba? Kızımın babası mesela. O benim yaptıklarımı yapar mı? Sana çok basit bir soru soruyorum. Sen bir baba olarak benim yaptıklarımı yapmayı göze alabilir misin? Buna verilecek bir cevabın yok işte.
Cemre, alo izliyor musun?
İstiyorum. Korkma kızım. Bir baban olmasa da bir annen var. Ben hepsine yeterim. Tek başıma olsam da yeterim.
Bak Zeynep gör bak şimdi her şey daha hızlı ilerleyecek. Emniyet dahil herkes daha fazla titreyecek bu konu üzerine. Galip de daha fazla kaçamayacak.
Cemre bu yaptığımız Kadir'e zarar vermez değil mi?
Yok canım, neden zarar versin ki? Hem yasal olarak hiçbir problem yok, merak etme. Ama kamuoyu baskısı nedeniyle biraz daha fazla düşmek zorunda kalacaklar bu işin üstüne, o kadar.
Doğru söylüyorsun. Tamam, görüşürüz. Hadi Galip. Hadi Galip bir kez olsun beni şaşırt.
Alo, Galip ben.
Galip? Oğlum neredesin sen ya?
Yurt dışındayım.
Ne yapıyorsun lan yurt dışında?
Boş ver şimdi, bak ne isteyeceğim senden.
Söyle bakalım.
Benim bir yerlerde aranmam, kaydım kuydum var mı bir baktırsana.
Ne oldu oğlum, bir şeye mi bulaştın?
Yok ya, gelirim belki. Şimdi saçma sapan bir şey çıkmasın karşıma. Bir baktırıver sana zahmet.
Tamam baktırırım.
Tamam, sağ ol.